Evet, 7. dersimizde beraberiz. 7. dersimizde her zamanki gibi hikaye kartımızı kullanıyoruz. Dersimiz ma. Hikaye kartımızı makasa benzeterek zihinlerde kalıcılığını sağlıyoruz. Hikayemiz de şu. Ali'nin babası radyo dinliyordu ya. Sonrasında Ali babası radyo dinlerken evin içinde bir makas buldu. Makas çok tehlikelidir değil mi? Bunu da vurgulayabiliriz. Tabii Ali'nin babası o sırada radyo dinlediği için makasın tehlikeli olabileceği noktasında Ali'yi uyaramamış. Hadi bakalım biz bunun hikayesini nasıl anlattık ve nasıl kalıcı oldu? Şimdi ne var biliyor musun? Arkasında hikayesi var, anlatıyorum. Ali'nin babası radyo dinlerken Ali evde bulduğu makas ile oynamaya başlamış. Neyle oynamaya başlamış?
Makas.
Makas ile oynamaya başlamış.
Ma.
Makas. Babası o sırada radyo dinlediği için makasın tehlikeli olabileceği konusunda onu uyaramamış. Makas nedir oğlum? Makasla oynamak tehlikelidir.
Çok yasak.
Evet. Bak burası ne? Tutacak yerleri görüyor musun böyle?
Ma.
Tutacak yerleri makasın. Makas. Bu da nedir? Makas. Benziyor mu?
Benziyor.
Tutacak, makasın tutacak yerlerine benziyor mu oğlum?
Bir de ma.
Makasın tutacak yerlerine benziyor mu paşam?
Benziyor.
Harikasın. Neymiş bu?
Ma.
Harikasın. Devam ediyoruz. Evet, bizi takip edenler gayet iyi biliyor. Şimdi hikayesini anlattık. Hikaye kartını gösterdik ve anında okumaya başlayacak. Bu arada siz dersleri işlerken bütün hikayeyi gün gün tekrar etmenizde fayda var. Hikaye örgüsü şeklinde akılda kalması için gün gün hikaye kartlarını işte baştan Ali bir gün arabasıyla oynuyordu. Ne dedi? Na dedi. O sırada içeri birisi bakıyordu. Sonra meğer içeri bakan Ali'nin babasıymış. Elinde bir tavayla geldi. Tavayı annesi istemiş meğer. Annesine bir de lale almış gelirken. Sonra Ali ağlamaya başlayınca ona da kalem almış. Ali çok sevinmiş. Sonra Ali'nin babası karnını doyurduktan sonra radyoyu açmış. Radyo dinlemeye başlamış. En sonunda Ali'nin babası radyo dinlerken Ali evin içinde bir makas bulmuş. O tehlikeli makasla oynamaya başlamış. Bu şekilde. Şimdi de hemen kelimeleri, cümleleri okumaya başlayalım. Haydi. Makasla oynamaya başlamış. Vay şımarık Ali vay. Hadi bakalım okuyalım.
Ma. Ama.
Ama Mustafa Tuğra. Hadi. Çok güzel bir hayvan bu.
La.
Evet, süpersin.
Lama.
Aferin. Neymiş biliyor musun?
Tükürüyor.
Harikasın be. Ya vallahi harika. Nereden biliyorsun sen lamayı?
Annem gösterdi.
Evet. Annem mi gösterdi?
Hatta videosunu.
Ha, hadi bakalım bunu okuyalım.
Mama.
Mama.
Ma.
Bu ne?
Mala.
Harika.
Kama.
Harikasın.
Mana.
Aferin. Bu biraz zor ama güzel.
Mua. Kara.
Ne oldu?
Makara.
Süpersin. Ne oldu?
Makara.
Aferin.
Anama.
Anama. Aferin.
Ela. Ara. Ma. Ma. Ara.
Ne diyor?
Ela. Ara. Ara.
Hı? Ne ara diyor?
Mama.
Kim arayacakmış?
Mamayı.
Kim arayacakmış?
Mamayı.
Kim arayacak?
Mamayı.
Kim kim?
Ela mamayı arayacağım.
Evet. Ela mamayı ara. Hadi bakalım. Kimi arayacakmış bakalım bu mamayı? Kediye mi köpeğe mi? Bakalım.
O.
Ka. Okona.
Ne oldu?
Okona.
Okana.
Ma. Ma.
Ne oldu?
Mamara.
Mama.
Ra.
Hayır, ra yok burada.
Mamara.
Evet, kime? Ela mama arayacaktı. Kimi arayacakmış oğlum?
Kimi?
Burada evet.
Okanay.
Okan'a mama ara. Ne oldu?
Anama.
Anama.
Mama. Anama.
Aferin.
A. Na. Ma.
Ne dedi?
Anama.
Anama. Evet. Evet.
Ma. Ka. Ra.
Ne oldu?
Makara.
Anama makara.
Ara.
Evet. Anama mama arama. Anama ne ara?
Makara.
Makara ara. Evet.
A. Ma.
Ama nasıl makara ara?
Ka. Ra.
Nasıl?
Kara.
Aferin.
Ma. Ka. Ra.
Ne oldu?
Makara. Ara.
Ama kara makara ara. Bu arada çocuklarımız bu yaşlarda, biraz daha küçük yaşlarda dikkat seviyeleri çok düşüktür. Dolayısıyla uzun süre bir şeye odaklanamazlar. Görüldüğü üzere yatıyor, kalkıyor, masaya oturuyor. Normal. Bu çok normal. O yüzden buradaki metinleri çok kısa tuttuk. Bilerek kısa tuttuk. Hatta bu bile uzun. Hatta kendi kendimize eleştiriyoruz. Uzun mu yaptık acaba diye. Çok kısa olsaydı da bu sefer tekrar etmesi gerekecekti. Devamlı tekrar etmesi gerekecekti. O tekrarlar çok olmasın diye bu şekilde uzun yaptık. Okuyabildiği kadar okusun. Çok sıkmayın. Bakın sıkıldı mesela biraz. Çok az daha üstüne okuyup dersimizi bitireceğiz. Ama benim sadece burada yokladığım ne? Onu okuyabiliyor mu? Kelimeyi anlamlı kelimeler oluşturabiliyor mu? Okuduğu kelimeyi ve cümleyi anlayabiliyor mu? Önemli olan bu. Yani çocuğumuz şunu algılaması lazım. Okuyacak, anlayacak ve onu hayatına uygulayacak. Onu irdeleyecek, düşünecek. Yani okumanın amacı zaten bu değil mi? Ne kadar kolay oldu değil mi? Bizi takip edenler artık buna şaşırmıyor. Çünkü evde veya okulda kendileri uyguluyor ve görüyor. Bunu daha önce demiştik. Binlerce çocuğu okul öncesi veya okumaya geçememiş veya birinci sınıf çocuğu okumaya geçirdik. Bu teknik sayesinde hem de çok kolay bir şekilde. Siz de aynısını evde, okulda uygulayabilirsiniz. Sizleri seviyoruz. Beğenmeyi, takip etmeyi, yorum yapmayı, başka birine tavsiye etmeyi lütfen unutmayın. İyi çalışmalar dileriz. Çalışkan çocuklar.